Çok güzel yeşillikler. Çok güzel büyümüşler. Turp otunu biliyorsunuzdur sanırım. Çok güzel salatası oluyor. Şurada var. Birazcık kendimle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ülker'in Hayatı kanalı yeni videolar çekmeye başladım. Yeni kanalım daha. Fakat tam büyüme aşamasında. Destek olursanız, abone olursanız, like atarsanız, paylaşırsanız memnun olurum. Kanalımla ilgili de bana iyi gelen, hoşuma giden her konuda bir şeyler paylaşmak istiyorum. Bu zaman zaman pazar olur, doğa olur, bilgi olabilir. Dediğim gibi tam kategorisini belirlemedim. Şu an kanalın büyüme aşamasında desteklerinize çok ihtiyacı var. Eğer izler beğenirseniz memnun olurum dediğim gibi. Abone olan ve beğenen arkadaşlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bana güvenip e, abone oldukları için. İzlemeye ve beğenmeye devam etsinler onlar da.
Kanalımla ilgili de sizlerin fikirlerine ve görüşlerine her zaman açığım. Önerileriniz, fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onları da okuyup dikkate alırım. Cevaplanmam gereken durumlar varsa, sorular varsa cevaplarım. Dediğim gibi daha yeni çekmeye başladım videolarımı. Tabii bunun da bir heyecanı var. Ee, yeni bir mecra. Ama yapacağıma inanıyorum. Sizlerin de desteğiyle. Çünkü istiyorum, seviyorum en önemlisi. Seviyorum yani. Çok hoşuma gidiyor. Farklı yerlerde çekip paylaşmak. Dediğim gibi bana iyi gelen şeyleri, bu ne olursa yani. Gezi olur, pazar, alışveriş, yemek olur ama yemek konusunda çok kendime şu an için söz veremiyorum. Zaman ne getirir onu bilemem. Ama önerilerinizi açığım her konuda. Sizlere de iyi geleceğini düşündüğüm, yani bana iyi gelip sizlere de, sizlere de iyi geleceğini, fikir olacağını düşündüğüm, beğenerek izleyeceğinizi düşündüğüm her konuda çekim yapmak istiyorum. İzlemeye devam ederseniz çok memnun olurum. Abone ve like atarsanız daha da memnun olurum. Evet arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evden çıkamayıp yeşilliği özleyenlere gelsin. Temiz havayı hissetmeyi özleyenlere gelsin. Umarım beğenerek seyredersiniz. Hoşunuza giden bir video olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü ben beğenerek çekiyorum. Çekerken çok mutlu oluyorum. Sizlerle de bu güzellikleri paylaşmak istedim.
Sizleri tanımıyorum tabii ki hiçbirinizi. Ama yorum yazarsanız, kendinizden bahsederseniz zaman zaman sizlerle de tanışmış oluruz. Şimdiden hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.